Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız. Yine önemli detaylar, önemli hatırlatmalar var elbette. Cephesel yağış devam ediyor. Türkiye geneline baktığımız zaman neredeyse bütün bölgelerimizde bir cephesel hareketlilik sebebiyle cephesel yağış söz konusu. Tabii ki buna bağlı olarak Türkiye'nin pek çok noktası hafif yağışın etkisi altında kalacak. En az bir 20 kilo yağış beklediğimiz noktalar Marmara'nın doğusu ve güneyi, İç Ege çevresi, İç Anadolu, Karadeniz, Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri 20 kilo kadar yağış alacak. Trakya'da, kıyı Ege'de, Doğu Karadeniz, işte Rize, Artvin çevresi, Doğu Anadolu'nun doğusu, Ardahan, işte Iğdır, Van, Hakkari çevresi kapalı geçecek. Çok bulutlu ve kapalı. Fakat onun dışında yağış var dedik az önce, 20 kilo dedik en az. Şimdi tabii yağmur genel olarak ama Bolu, Karabük, Kastamonu, Çorum, Yozgat, Tokat, Kırşehir, Kahramanmaraş, Adıyaman ve Bingöl çevresinde sulu kar geçişleri görülecek şehir merkezinde. Tabii yüksek kesimlerde kar. Bolu'nun yükseklerinde afet bölgesi Kartalkaya'da da yine bugün kar geçişleri kendisini gösterecektir. Biliyorsunuz yüksek kesimlerde bulut içinde artık yağış oluşumu o noktada biraz bulut içinde, yani lokasyon olarak bulut içinde kalacağımız için görüş sıfır noktasına iner böyle anlarda, kar yağışı anında ya da yağış anında. Dolayısıyla yine görüş sıfır noktasına inecektir. Aman dikkat hatırlatmasını ekleyelim. Yarın itibariyle sis oluşumu başlayacak. Gece ve sabah erken saatlerde de yine sis oluşumu başlayacak. Şimdi bir de kar beklediğimiz noktalar var. Bunlar sulu kar beklediğimiz noktalardı. Karda Sivas, Kayseri, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Tunceli, Elazığ, Erzurum, Kars, Ağrı, Muş, Bitlis çevresinde ise kar yağışı var bugün. Tabii hayata ulaşımı olumsuz etkileyebilir. Onun dışında doğuda çığ riski devam ediyor. Buzlanma ve don tehdidi devam ediyor. Başka ne söyleyebiliriz? Başka? Tabii karla kaplı dik yamaçlarda yeni taze kar örtüsü çığ riskini risk olarak çok yukarı bir seviyeye taşıyacaktır. O yüzden mazisinde çığ yaşanmış tüm karla kaplı yüksekler dikkatli olmalı. Şimdi yarının tablosunda yine İzmir, Aydın, Muğla, Antalya, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Diyarbakır, Batman, Siirt, Şırnak çevresinde havanın yağmurlu olacağını söyleyelim. 20 kilo bir yağış beklentimiz söz konusu. Onun dışında Iğdır, Tokat çevresinde sulu kar görülecek. Kayseri, Sivas, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan, Tunceli, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Bitlis, Van ve Hakkari çevresinde ise kar geçişleri hayatı, ulaşımı yine olumsuz yönde etkileyebilir. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı Bugünden yarına batıda bir sıcaklık artışı ama fazla değil. 1-2 derecelik bir sıcaklık artışı söz konusu batı bölgelerde. Fakat ondan sonra çok büyük bir değişiklik olmayacak. Onu da ekleyelim. Hafta sonu cumartesi günü Marmara, Ege, Batı Akdeniz, Batı Karadeniz, İç Anadolu'nun batısında hava yağışlı geçecek. Yine 20 kilo bir yağış beklentimiz var. Fakat bazı lokasyonlar biraz daha fazla yağış alacak. Kocaeli, Yalova, Sakarya, Bilecik, Bursa, Kütahya, Uşak, Afyon, Denizli, Isparta, Burdur, Antalya çevresinde şiddetli yağmur var. Bolu ve Karabük çevresinde ise sulu kar yağışı görülecek. Şimdi hemen şunu söyleyelim, şiddetli yağış uyarısı cumartesi günü için yine vermişken dün neydi videomuzun adı? Şiddetli yağışa dikkatti. Antalya için şiddetli yağış uyarısı vermiştik. Dün Demre'de sel hadisesi yaşandı ve öyle ki denize doğru akan o sel suyu, toprak karışımlı elbette ki körfez alanı bir kızıl deniz haline çevirdi. İşte topraktaki demir bileşikleri biliyorsunuz kızıl renkte ve bu da suya karıştığı zaman suyu da kızıllaştırıyor. Her sel dönemi biliyorsunuz su için bir kirletici yüktür. Çünkü her seferinde topraktan suya bir deşarj olur, deşarj gelir ve bu demir bileşiklerinin işte eğer tarımsal arazi çevresindeyse böcek ilacı ve gübre bileşiğinin de maksimum düzeyde olduğu bir demir bileşiğinin de yoğun olduğu bir karışım, sıvı karışım, çamur karışımı denize akar. Bu noktada da yine tabii tarımsal araziye ne kadar yakınlığın noktasına tam %100 hakim değilim o bilgiye. Ama demir bileşiklerinin maksimum olduğu suyun kızıllaşmasıyla netlik kazanmış gözüküyor. Sel hadisesi tıpkı dünkü uyarımızda olduğu gibi meydana gelmiş durumda. Şu an aslında bunu söylemek istiyorum. Üst üste gelen Antalya'daki şiddetli yağışlar, bir gün önce 42 kilo, dün 38,5 kilo yağış kaydedilince Antalya'da aslında yüzler, 200'ler, 300 kilo yağış alan Antalya'da bile işte böyle sel hadisesi yaşanabiliyor ya da denize dökülen, deşarj olan su ve toprak karışımı işte denizi böyle boyayabiliyor. O yüzden şiddetli sağanaklar cumartesi günü de yine az önce saydığım Kocaeli, Yalova, Sakarya, Bilecik, Bursa, Kütahya, Uşak, Afyon, Denizli, Isparta, Burdur ve Antalya çevresinde yine hayatı ulaşımı olumsuz yönde etkileyebilir. Cumartesi günü için yine şiddetli yağış uyarımızı böyle halka içine alalım, bir dikkati çekelim o noktaya. Dolayısıyla hafta sonu tekrar sağanakların belli lokasyonlarda şiddetleneceğinin tahminini buradan açıklamış olalım. Aman dikkat diyelim. Şimdi bugün Türkiye'nin pek çok noktası yağış alacak. Yine 20 kilo bir yağış beklentisi az bir beklenti değil. Bunun dışında genel olarak Aslında Türkiye tablosu içerisinde yüksek basınç alanının batı bölgelerde hafif hafif etkisini yitirdiği cephesel yağışla birlikte cephesel sistem etkisi altına girdiğimizi söyleyebiliriz. Önümüzdeki hafta pazartesi ve salı günü tekrar yüksek basınç alanı etkisi altına gireceğiz. Atmosfer kararlı tabakalı yapıya geçecek. Yine yağışsız, güneşli, sakin, rüzgar açısından sakin birkaç gün geçireceğiz. O zamana kadar günleri anlattım. Pazar bir tek eksik kaldı. Pazarın tablosunda da Muğla, Denizli, Antalya, Isparta, Burdur, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin'de yağmur var. Onun dışında Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Erzurum, Tunceli, Bingöl, Malatya ve Elazığ çevresinde ise kar geçişleri pazar günü görülecek. Onun dışında yağış yok, hava güneşli. Hava sıcaklığı da bugünden çok değil ama 1-2 derece daha yüksek olacak. İşte biraz önce söylediğim gibi batı bölgelerde yaşanacak olan sıcaklık artışı 1 derece 2 derece kadar görülecek. Onun dışında iç ve doğu bölgelerde gece sıcaklık azalacak. Şu anda sıfırın altında 8'ler 9'lar seviyesinde olan doğuda sıcaklık hafta sonu sıfırın altında 12'ler 13'ler 14'lere kadar gerileyecek. Elbette bu durum işte buzlanma, don riskini, zirai don riskini artıracaktır. Az önce çığ riskinden bahsettim. Hem bugün hem yarın hem de pazar günü Doğu Anadolu yeni taze kar örtüsüyle karşılaşacak. Bu da elbette çığ riskini artırıcı başka bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla önümüzdeki hafta pazartesi, salı ve çarşamba günleri yüksek basınç alanı hakim olacak. Bir sürede yüksek basınç alanı etkisi altında kalmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Şimdi biliyorsunuz uzun vadeli tahminler de yapıyoruz. Şubat ayına da artık ocağın son günlerine doğru yaklaştık. Şubat ayı da küçük küçük bize doğru yaklaşıyor. Peki bu Şubat ayı içerisinde acaba neler neler yaşanacak, neler neler olacak? Şimdi şöyle bir Şubat beklentilerine baktığımız zaman genel olarak gidişata aslında baktığımız zaman yeni bir soğuk giriş var mı? Buna gelmeden şunu da hemen belirtelim. Kuzey Atlantik salınımı negatif fazdaydı biliyorsunuz. Fakat Arktik salınım da negatif fazdaydı, o pozitif faza geçti. Şimdi Arktik salınımın pozitif faza geçmesi kutup bölgesinde soğukların böyle toplanması anlamına geliyor. Kutup soğukları geri çekiliyor yani. Dolayısıyla öyle yeni bir soğuk yakın vadede pek olası gözükmüyor. Hemen bakalım modeller neyi gösteriyor. Türkiye'nin doğu bölgeleri birkaç gün dondurucu soğukla karşı karşıya kalacak. O soğuk hava ayın 25'i gibi, ayın 25'i, 20, işte hafta sonu biraz böyle Marmara ve Batı Karadeniz için hissedilecek. Fakat sonrasında 26'sı gibi Karadeniz bölgesinde biraz o soğuma hissedilecek. Daha sonrası yine Doğu Anadolu bölgesinin soğuk periyotta kalacağı, soğuk merkezli halde kalacağını ekleyelim. Önümüzdeki hafta da Doğu Anadolu'da yine aşırı soğuk trend devam edecek. Ayın son günleri batı bölgelerde bir sıcaklık artışıyla noktalayacağız ocağın son günlerini. Şubat'a girdiğimiz hafta itibarıyla Hemen şöyle bir bakalım. Avrupa'da bir soğuk giriş söz konusu Şubat'ın ilk günleri ve bizde çok ciddi bir değişim yok. Yine Türkiye'nin doğu bölgeleri, Karadeniz ve Doğu Anadolu'dan giriş yapacak, Sibirya üzerinden giriş yapacak bir soğuk hava ayın 3'ü gibi Marmara bölgesinde de kendisini hissettirecek ama bir günlük bir soğuma yine Türkiye'nin doğu bölgelerinde devam edecek aşırı soğuk. Yani Türkiye genel olarak tam anlamıyla bir soğuk cephe girişi etkisine girmeyecek. Ayın 7'si 8'i gibi tekrar bir Marmara ve Karadeniz bölgesinde soğuma periyodu yaşanacak gibi gözüküyor. Bir üçünde bir de 7 ve 8'inde kısa süreli Marmara ve Karadeniz bölgesini etkileyecek soğuk cephe girişleri, soğuk hava dalgaları var gibi görünüyor ama çok kuvvetli ve kar getirecek kapasitede değil şu anki haliyle. Elbette ki bakacağız, değişebilir, dönüşebilir, evrilebilir. Hepsini değerlendireceğiz. Sizlerle paylaşıyor olacağız. Lütfen siz de takipte kalın. Biliyorsunuz bu tür sistemler sürekli takibe muhtaç. Düzenli olarak takip edip gidişatın ne yöne olduğunu, yağış miktarının nereye, hangi noktaya, ne kadar, hangi şiddette geleceğini belirleyebilmek için 3-4 gün gibi daha yakın vadeye ihtiyacımız var. Bir hafta daha sağlıklı bir tahmin süresi. Bir haftadan uzun olan tahminlerde genellikle tutarlılık düşük oluyor. Değişkenlik, değişim oranı fazla olabiliyor. Şimdi genel durum bu. Bugünkü sağanaklara dikkat ve cumartesi günü şiddetli sağanaklara dikkat uyarısını videoyu noktalamadan tekrarladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara paylaşın. Hep söylediğimiz gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.